Sesler taklit ediliyor. Tehlikeli buluyorum ben.
Yapay zeka şayet insanoğluna, teknolojiye faydalı bir şeyse birileri bunu muhakkak ortadan kaldıracaktır.
İnsanların bir yerde çalışmasına da bir yerde bunlar zararlı. Çalışma gücü artık yok oluyor. Niye dersen bunlar olduğu için bir yerde çalışıyor atıyorum 40-50 kişi. Şimdi onlar çıktı gibi otomatikmen 50 kişi 25 kişiye inecek.
Günümüzün en çok tartışılan konularından birisi de yapay zeka. Son yıllarda yaşanan gelişmeler bir yandan sevindirirken diğer yandan da tedirgin ediyor. Çünkü sunduğu fırsatlar kadar barındırdığı tehditler de söz konusu.
Önce Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşanan yanlış kişilerin tutuklanması haberi, ardından klavyedeki tuş sesinden şifre çözme vakaları. Yapay zekada yaşanan gelişmeler kötü niyetli insanlar tarafından kullanılabiliyor.
Seslerin ve görüntülerin yapay zeka aracılığıyla taklidi sonucu dolandırılma vakaları da her geçen gün artıyor.
Aslına bakarsanız ben Recep Tayyip Erdoğan değilim.
Geçtiğimiz aylarda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın sesini taklit ederek yapılan dolandırma vakası gündeme bomba gibi düşmüştü. Yapay zekanın ulaştığı son nokta herkesi tedirgin ederken sunduğu fırsatlarla da eğitimden sağlığa, tıptan ekonomiye, hayatın pek çok alanında yer alıyor.
Ses görüntü taklidi yapabiliyor, müzik besteleyebiliyor, çeviri gerçekleştirebiliyor, istediğiniz kelimeleri filtreleyerek sunabiliyor, veri analizi gerçekleştirebiliyor, istediğiniz çizimi gerçekleştirebiliyor. Dolayısıyla yazılım, kod üretimi sağlayabiliyor.
Bu kadar çok işlevinin olması günlük hayatta önemli bir kolaylık sağlıyor fakat istihdam açısından problem oluşturuyor.
Yapay zekanın kullanımı yaygınlaştıkça insana olan ihtiyacın azalacağını ifade edebilmek mümkün. Yani geçmişte bütün işleri, görevleri bildiğiniz üzere insanlar yapıyordu. Şimdi robotlar aracılığıyla bunların gerçekleştirildiğini görüyoruz. Bu gayet korkutucu ve ürkütücü bir durum olarak karşımıza çıkıyor. Yani gelecekte acaba şu an mesela ben bir uzman sıfatıyla konuşuyorum. Acaba benim yerimi bir robot mu alacak? Ya da ne bileyim bir robot öğretmen çıkacak mı? Robot sunucu çıkacak mı? Şu an bunların da çalışmaları yapılmaya başlandı. Birçok mesleğin bu noktada tehdit altına gireceğini söyleyebilmek mümkün.
Tek bir tuşla binlerce bilgiye ulaşılırken bu bilgilerin güvenilirliğine de dikkat etmemiz gerekiyor.
Yapay zeka bildiğimiz üzere sadece girilen parametreleri analiz ederek bu işlemleri gerçekleştiriyor. Dolayısıyla yapay zeka siz ne öğretirseniz onu aktaracaktır. Dolayısıyla doğruyu öğretirseniz, doğruyu aktarırsanız doğruyu, yanlışı, hatayı aktarırsanız da yanlışı ve hatayı işleyerek bunları sizin karşınıza sunacaktır.
Videolardaki ayırt edilmezlik, istihdamdaki düşüş ve önemli derecede bilgi dezenformasyonu. Tüm bunları göz önünde bulundurduğumuzda yapay zekadan korkmamız mı gerekiyor?
Korkmalı mıyız diye sorduğumuzda evet korkmalıyız ve yapay zekayı analiz eden sistemleri mutlaka geliştirmeliyiz. Yapay zeka filtrelerini ortaya koymalıyız. Teknoloji şirketleri, büyük firmaların bu alana yatırım yapmaları son derece önemli ama insanlığın lehine nasıl kullanılır sorusunu da mutlaka sormaları gerekiyor. Burada maddiyattan ziyade insan faydası ve insan lehine sonuçlanan yapıyı analiz etmenin ben son derece önemli olduğunu düşünmekteyim açıkçası.
Yapay zekanın getireceği olumsuz sonuçlara karşı hazırlıklı olmak gerekiyor.
Hangi mesleği icra ederseniz edin, hangi mesleği yaparsanız yapın, yapay zekayı bilmemek bence gelecekte iş dünyasında da ciddi tehditlerle karşı karşıya kalmamıza sebebiyet verecek. Yani mesleğinize göre yapay zeka kullanımınızın mutlaka yaygınlaşması gerekiyor. Bu da aslında yapay zeka okuryazarlığı ve tabii ki yapay zeka eğitiminden geçiyor. Özellikle çocukların ve gençlerin mutlaka bu eğitimi almaları son derece önemli.